Bir dakika şunu bir ayarlayayım. Nerede, her seferinde bunu unutuyorum. Hı. Tamam. Mehmet Karakaş. Pınar BG'nin canlı yayının altına çıkmışsın. Ulan seni aradığımda nasıl bağırdın lan? Seni aradığımda nasıl bağırdın? Ulan. <laughs> O çığlığını hiç unutmayacağım lan. <laughs> Nasıl panikle bağırdın lan? Altına mı sıçtın? Altına mı sıçtın? Seni bulacağımı tahmin etmedin mi? Karına da ismiyle hitap ettim. Telefonu karına açtırıyorsun. Dedim ki karının ismini söyledim. Mehmet Karakaş dedim. Seni karının ismini de dedim ki şu demedim dedim. İsmini söylemeyeyim burada. Mehmet Karakaş. Karının adını da biliyorum. Karına isminle hitap ettim. Bilmem ne Karakaş demedim dedim. Mehmet Karakaş dedim. Bana Mehmet Karakaş'ı versen dedim. <laughs> Sonra nasıl benim sesimi duyunca o nasıl bir çığlıktı. <laughs> O nasıl bir çığlıktı. <laughs> Ay. Ulan Mehmet Karakaş peşindeyim lan. Peşindeyim lan. Daha şimdilik cep telefonunu adresini falan fıstık. Daha şimdilik onlar. Daha bu başlangıç. Mehmet Karakaş. Bu şimdilik bir başlangıç. <laughs> Ulan seni ben adam sandıydım ya lan. Ulan seni ben adam sandıydım ya. Hamal. Hamal. Hamallık yapıyorsun. Öğretmenim diyordun. Ulan öğretmenim diyorsun da, öğretmenim diyorsun da o altına yazdığın Çağla'nın götüyle ilgili fanteziler anlatan. Senin hiç öğretmen olmayacağını anlamadılar mı? Milleti öğretmenim, karım doktor. Aha sağ lan. Aha sağ doktor. Senin karın doktormuş da kendisi de öğretmenmiş işte. Ulan hamal. Ulan hamal. Sende her ayak var lan. Yine de Çağla Tuğaltay cinayetinin baş şüphelisi Mehmet Karakaş. Aynı it osurur gibi yalan söylüyor. Her bir dediği laf yalan. Çağla'nın seni şeyde takip ettim. Mehmet Karakaş, bir de bilmem Ahmet Karakaş mı var? Başka bir Karakaş daha var. O kimin oluyor lan? O kimin oluyor? Erkek kardeşinin adı da o değil. Adı yazılı.
O Mehmet Karakaş, bir de bilmem ne Karataş var. Ha, o Karataş'tı pardon. Ahmet Karataş mıydı o da? Tamam pardon. Seni takip ettim. Çağla evladım, Çağla evladım. Katilini bulmak için elimizden geleni yapacağız. Senin için ne mücadele veriyor? Ulan osuruklu, osuruklu yalancı. Seni adi. Sen mi mücadele veriyorsun? Sen mi mücadele veriyorsun lan? O yalanlarından. Ne mesleğini doğru söylüyorsun, ne karının şeyini doğru söylüyorsun. Ulan iki lafından biri yalan lan. İki lafından biri yalan lan. Hoş geldin Zahide Davarcı. Zahide Davarcı. Aa bu Mehmet Karataş bir numaralı. Bir numaralı yalancı. Her bir lafı yalan. Her bir lafı yalan. Bilmem nerede iş yeri varmış. Bakacağız. Orada adamım var, takipçim var Adanalı. Gidip aha, adresi vereceğim. Öyle bir şey var mı yok mu şey edeceğim. Yoksa gerçekten hamal mısın? Nakliye şirketi hamalı. Nakliye şirketinde hamallık yapan birisi misin yoksa? Ben öğretmenim. Ulan öğretmen olan adam senin yazdığın gibi yazılar mı yazar? Kendi adıyla soyadıyla ifşalayacak kendini o alçakça adice yazılarını. Öğretmen mi yazacak? Araştırıyorum bakalım. Şimdilik şu an adresin, adresin, telefon numaralarınız, kimlik bilgileriniz bende. Siz bilirsiniz bu işleri. Yani sizi tanıyan insanlar oradan buradan fiştekliyor. Oradan buradan fiştekliyor. Mehmet Karataş. Mehmet Karataş. Aynı İlker'e fiştekledikleri gibi, İlker'in Tuğaltay ailesini fiştekledikleri gibi fiştekliyorlar oradan buradan. Senin kim olduğun ortaya çıkacak. Ankara'da da tanıdıklarım var. Her neredeyse bulacağım. Kesin adresini bulacağım. Adana Seyhan'da mısın? Yoksa Ankara'da açık adresin de var. Ama o eski dediler galiba. Eski adresin. Yoksa bunların hepsi osuruktan mı? Oyna osurmuşsun ya, it osuru gibi yalan söylüyorsun ya. Bunlar osuruk bir adres mi? Daha şimdilik ama sana cep telefonunu attılar. Seni aradım. Önce tespihimin sesini dinlettim. Sonra da uzun uzun çaldırdım. Karını açtırdım korkudan telefonu. Karın çıkınca da dedim ki bilmem ne Karakaş demedim. Mehmet Karakaş. Bana Mehmet Karakaş'ı ver dedim. Sesimi duyunca nasıl çığlık attın lan öyle? Sesini alın. Kaydedin. Ula ben de seni adam sandıydım ya. Sesi kart bir adam gelecek dedim. Sesi böyle. Evet ben Mehmet Karakaş diyecek sandım. O nasıl bir çığlık atmaydı lan? Göt korkusu gibiydi aynı.
Götü tutuşmuşların çığlığına benzettim lan senin çığlığını. Sonra da gittim Pınar BG'de senin yazdıklarını okudum. O eskisi gibi o sapık sapık kelimeleri yazamıyorum. Çağla şeye aşıktı. İlker Çağla'ya aşıktı. Çağla ona aşıktı. Sapık. Sapık. Aha Bade de çıkmış. Herhalde bu Bade Nilko. Bilmem, ben bunları takip etmiyorum öyle. İt osurur gibi dinliyorum ben Pınar'ı. Pınar'ı ciddiye alan kim lan? İt osurur gibi. Kim kimdir, şu şudur, bu budur. Ben bilmem onları. Bir Bade diye kız çıkmış. Bade Nilko mu acaba? Kim acaba? Bilmiyorum. Bunlardan biri çıkmış. Biri daha çıkmış. Ulan bozguna uğramış komutan gibisin lan. Ordun dağılmış, şeye dönmüşsün lan. Topraklarını kaybetmiş, harap olmuş. Şeye dönmüşsün lan. Aynı folluğa dönmüşsün lan. Oradan buradan her gün bir gol yiyorsun, her gün bir gol yiyorsun. Aha ümük dese, ümük dese ah, yapacak yakında. Öyle yapmazsa böyle yapacak. Bir şekilde yapacak. O oraya göt korkusuyla kaçtı. Takipçi makipçi. Ula, ula, bu ümük akıllıysa ama o da ahmak işte. O da ahmak. Tencere kapak bunlar. Dream Star hoş geldin. Zahide Davacı hoş geldin. Arya. Bakalım yukarılarda birileri var mı? Oya Sezan hoş geldin Oya Sezan. Ulan bu Mehmet Karakaş var ya, Mehmet Karakaş. Pınar BK'nin göt yalayıcısı, götünü yalayan. Abi götünü yalayan Mehmet Karakaş. Mehmet Karakaş, sen bu kadar yalan salladıktan sonra sen doğru adam olabilir misin lan? Sen öğretmen olabilir misin? Senin karın doktor olabilir mi lan? Araştıracağız bakalım. Araştıracağız da dur, daha yeni bilgiler geldi. 73 doğumluymuşsun. Dur bakayım. Gerçekten ha 1973 doğumlu. Bir tane de oğlum var. Bütün telefonlarına kadar bende. Hepsininki. Karının telefonu da bende. İstersen biraz sonra da karının telefonundan ararım özelden. Ha? İstersen karını da arayayım. Siz bu işleri iyi bilirsiniz. Pınar belki onun bunun numarasını alıyordu da atıyordu ya, siz de hep ifşa alıyordunuz ya, sen de arkadan yapıyordun ya böyle, fiştekliyordun ya, gazlıyordun ya. Mehmet Karakaş. Bugün niye öyle azgın kuduruk şeyler yazmadın lan, sapık sapık? He? Seni takip ettim lan, her yazdığını. Her yazdığını takip ettim. Çağla evladım. Ula, ağzına bile yakışmıyor lan evladım kelimesi. Ağzına bile yakışmıyor lan.
Oğlun kaç yaşında? K ile başlıyor ismi. Kaç yaşında oğlum? Ufak mı? Ha? Kaç yaşında oğlum? Kaç senelik evlisin? Eşinin adı da A ile başlıyor. Kız kardeşinden erkek kardeşini de biliyorum. 65 doğumlu biri. Bütün özel bilgilerini de bir şekilde seni tanıyanlar bana atıyor. Burası bir şey kanalı, cinayet analizi kanalı. Benim de baş şüphelim sensin. Senin hakkında bilenler anlatıyor. Özel kişisel şeylerini de, şimdilik kişisel bilgilerin elimde. Ama özel hayatına dair şu an elimde bir şey yok. Onları da araştırıyoruz. Ankara'da tanıdıklarım var. Adana'da da tanıdıklarım var. Şu an neredesin? Ankara'da mısın? Adana'da mısın? Açık adresini de yaz bana. Instagram'dan bana ulaş. Ben Mehmet Karakaş diye. Mehmet Karakaş bana ulaş. Yoksa sen bilirsin lan, gece yarısı, gündüz, sabah, erken. Yarın Çağlayan Adliyesi'ne gidiyorum. Senin hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Ayrıca Çağla'nın cinayet büro amirini de göreceğim. Baş şüphelim Mehmet Karakaş'tır diye. Adam bir sapık diyeceğim. Ve o kadar ahlak dışı fantazileri var ki adamın diyeceğim. Bir de evladım. Çağla, senin katilin için elimizden gelen neler yapıyor, senin için neler çekiyor bir bilsen. He, ben mi aradım? Altına sıçtın ya lan benim sesimi duyduğun an. Benim tespihimin sesini duyup beni şey yaptığın an altına sıçtın ya lan. Ben de Mehmet Karakaş deyince böyle evet, evet ben Mehmet Karakaş böyle bir adam bekliyordum. Nasıl bir çığlık atmaydı lan o? Zahide Davarcı demiş ki şimdi biraz Pınar'ı izledim. İt osuruyor o da. İt osuruyor. Pınar kim ki? İt osurur gibi konuşuyor. Onun lafını bile şey etmiyorum. Bilen bu niye durdu lan? Dreamstar en son sende kaldı. Başka kimse yok mu? 55 kişi izliyor. Şu an chat mi durdu yine? Bir bakayım. Bakayım bakalım. Evet. Evet. Bakalım. Bir dakika. Yine yanlış bir yere bastım. Bir dakika. Yok bura değil. Lan her zaman nerelere basıyorum anlamıyorum ya. Şunu bir türlü çözemedim ya. Üf. Öbüründen miydi? Bakıyorum chat mi durdu diye bakıyorum. Yazı yazılmıyor mu kızlar? Başta.
Mesajlar. Herhalde chat durdu. Bu ne? Bu ne? Neyse ya. Mehmet Karakaş, sabah akşam seninle ilgili yayınlar yapacağım. Ankara'ya gelemem, Adana'ya gidemem. Adamlarım var, tanıdıklarım var. Seni bir kontrol ettireceğim. Pembe, sen beni tanırsın. Ama takipçim ya da tanıdığım insanları bilmezsin. Göndereceğim bakalım, seni bir teyit ettireceğim. Acaba bu gerçekten öyle sallıyor mu sen Adana, Seyhan bilmem ne alışveriş mi ne bir otogaleri mi bilmem ne bilmem ne şeyi. Bakacağız. Bakacağız. Karın da gerçekten doktor mu? Sen de gerçekten öğretmen misin? Ne iş yapıyorsun? Neredesin? Bakacağız. 2000 yılında neredeydin? 2000 yılında neredeydin? Ondan sonra Reyhan Hanım teyzeyle ilişkin ne? Aranızda ne vardı? Ne işler çeviriyorsun? Hangi kirli işleri çeviriyorsun? Seni tanıyanlar iyi kötü bir şekilde ulaşacak bana. Öyle ya da böyle. Aa, akşam sabah akşam Mehmet Karakaş YouTube'dan bir elbet seni tanıyacak. Pınar BK'nin göt yalayıcısı. Sen artık bundan sonra Mehmet Karakaş da değil, göt yalayıcı. Anca bu kadar. Anca bu kadarsın lan. Anca bu kadarsın. Anca bu kadarsın. Bir de öğretmen misin? Ulan öğretmen olan adam o kelimeleri yazabilir mi lan? O kelimeleri yazar mı lan? Sen var ya sen. Sen var ya sen. Senin her yedi sülalene kadar, göbeğine kadar ne iş yaptın, nereye girdin, nereye çıktığını adım adım takip ettireceğim. Adım adım takip edeceğim. Bakalım bunun çok yöntemi var. Bunun çok yöntemi var. Aha böyle ekran gibi senin adım adım konuştuğun sözlere kadar. Her şey, istersem her şeyi yapabilirim. Bakalım sen bu işin neresindesin? Sen bu cinayetin neresindesin Mehmet? Sen bu cinayetin neresindesin? O iki DNA'dan, iki parmak izinden birisi senin olabilir. Hamallık yapıyormuşsun ya lan. Hamal diyorlar ya senin için. Zamanında kasaplık da yaptın. Senin çocukluğun Adana'da geçti. Adana'da kasaplık da yaptın. Hayvan da kesmişsindir. Kurban kesmişsindir. Bilmem ne kesmişsindir. Sonra inşaatçılık yaptın. Sonra hamallık yapıyorsun. Bilmem ne bilmem ne. Oho, belki de öyle. Tanımıyorum. Araştıracağız. Sen öğretmen mi öğretmen değilsin bence. Karın da doktormuş da. Türk futbol bilmem ne.
Vallahi X yayına, X yayına katılamam, kusura bakmayın. Kimseyle uğraşamam. Bundan sonra benim tek şeyim Mehmet Karakaş. İfşalayacağım. Her şey çıkacak ortaya. Senin ne iş yaptığın, ne halt ettiğin, yalanlarını böyle, yalanlarını dökeceğim ortaya. Gerçek kişiliğini, karakterini çıkaracağım. Gerçek kişiliğini, karakterini çıkaracağım. Eğer öğretmensen de hiç de inanmıyorum. Hamal. Sen ancak hamallık yaparsın lan. Hamal. Öğretmen Çağla Tuğaltay'ın cinayeti işleyemez ama belki de ilkokul öğretmeniydin, Çağla'da gözün kaldı. Bilemem. İlkokul öğretmenliğini nerede yaptın? Madem öğretmensin, ilkokul öğretmenliğini nerede yaptın? Öyle sapık öğretmenler de var. Ortaokul öğretmeni miydin? Bilmiyorum. Ne öğretmenisin? Hepsini tek tek baktıracağım. Öğretmenliği 2000 yılında nerede yaptın? Değilsen, hamalsan, nerede hamallık, nerede inşaatçılık yaptın? Bunlar hep araştırılacak Mehmet. Bu işin ucu sana ulaşıyor. Dokunuyor. Sen yiyorsan hiç durduk yerde, oturduğun yerde. Bu suçu şey, ulan, Handan şey diyor ki, DNA ile aklandık diyor, aklandık diyor. Savcı bizi akladı diyor. O da niye aklanmış? Tırnak altındaki DNA'dan. O tırnak altındaki DNA babayı, abiyi aklayamıyor mu? He? Beyinsiz. Beyinsiz. Yasin'i aklayan DNA aileyi aklamıyor. He? Sizin beyninize sıçayım lan. Bu kadar mı kafanız var? Chat de durdu. 16 dakika, 15 dakika olmuş. Yani kızlar, aha Mehmet Karakaş, Mehmet Karakaş dedikleri. Mehmet Karakaş dedikleri benim sesimi duyduğu an altına sıçtı ya lan. Altına sıçtı ya. O nasıl bir çığlığıydı? O nasıl bağırmaydı? O nasıl korkmaydı lan? Neyse. Mehmet Karakaş. Ah, yarın savcılığa gidiyorum. Şeye de çekeceğim. Kameraya da çekeceğim adım adım. Metrobüse bineceğim, gideceğim. Senin hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Başıma da en ufak bir şey gelirse Cumhuriyet Savcılığına da suç duyurusunda bulunacağım. En ufak bir şey gelirse senden bileceğim. Ve senin hakkındaki şüphelerimi de gidip savcıya anlatacağım. DNA'na ve parmak izine bakılmasını isteyeceğim. Ha, yarın gidiyorum. Allah izin verirse. Uyanabilirsem. Bazen gece uyuyamıyorum. Sabah uyuyorum gündüz. Yorgun oluyorum ama eğer şey olursa yarın metrobüse biniyorum. Çağlayan adresinde şeyinde iniyorum, adliyesinde. Orada ben yapacağımı biliyorum sana Mehmet Karakaş. Başıma da en küçük bir şey gelirse olabilir ki ya. Bir şekilde araba çarptı da öldüm. Hemen azmettiricisi Mehmet Karakaş. Azmettiricisi Mehmet Karakaş.
Bu kadar. Sen beni ne sandın lan? Sen beni ne sandın lan? Pınar'ın altına niye öyle artık öyle şeyler yazmıyorsun? Senin şeyini çekip alacaktım. Yazdığım o sapkın yazıları çekip alacaktım. Evladım, Çağla evladım. Ulan hiç ağzına bile yakışmıyor. Sapık. Çağla'nın götü sizden daha güzel diyen sapık. Çağla'nın götü sizden daha güzel diyen sapık. Seni var ya, neyse. Sen dur bakalım ne işler karıştırdığını, ne işler karıştırdığın hep ortaya çıkacak. Bugünlük bu kadar yeter.